Eğlence için tüm hazırlıklar tamam mı?
Merak etmeyin Fidan Hatun. Cariyeleri yolladım. Şehzademizin dairesini hazırlıyorlar.
İyi bari. Şu geceyi kazasız belasız atlatalım da. Sen mutfağa git. Bir eksik gedik olmasın. Ben de kızları alayım. Kızlar, bitmedi mi hala? Ne yapıyorsunuz siz? Güzel. Usulü erkanı anlattınız değil mi? Şehzademize mahcup olmayalım.
Anlattık Fidan Hatun.
Rümeysa, sen ne arıyorsun burada? O kılığın ne öyle?
Mahidevran Sultanımız benim de eğlenceye katılmamı buyurdular.
Benim neden haberim yok bundan?
Bilmem. Bana öyle söylediler.
İyi madem. Kızlar, şehzademizin huzuruna çıkmak herkese nasip olmaz. Kıymetini bilin. Akıllı olun, söz dinleyin. Zinhar, hürmette kusur etmeyin.
Uykun mu geldi senin? Al uyut. Ayşe, sen de sultanımızla birlikte git.
Ayşe Hatun,
Buyurun sultanım.
aklın nerede senin? Seninle konuşuyorum, duymuyor musun?
Bağışlayın sultanım. Dalmışım.
Fidan,
Sultanım.
eğlence nasıl? Şehzademin keyfi yerindedir inşallah.
Merak buyurmayın sultanım. Cariyeler öyle raks ediyorlar ki şehzademiz halinden memnun.
Güzel. Rümeysa nerede? Ortalıktan kayboldu.
Şehzademizin dairesindeler. Diğer cariyelerle birlikte raks ediyor.
Sen mi yolladın?
Hayır sultanım. Kendi geldi. Bana sizin yolladığınızı söyledi.
Bak sen şuna. Nasıl da oyun etmiş.
Ben derhal icabına bakarım sultanım. Kulağından tuttuğum gibi.
Lüzum yok. Madem heves etmiş kalsın. Nihayetinde o da diğer cariyeler gibi şehzademi memnun etmek için burada.
Sen bir gelsene şöyle.
Buyur Fidan Hatun, bir şey mi oldu?
Daha ne olsun? Sultanımızın buraya geleceğinden haberi yokmuş.
Bağışlayın Fidan Hatun.
Bir karış boyun var. Türlü türlü huyun var. Ne oldu? Yoksa şehzademize mi sevdalandın? Demek o yüzden gitmedin Sinyora'yla. Şehzademiz için kaldın. Ay ben senin aklına. Neyine güveniyorsun? Sen kimsin de koskoca şehzade hazretlerinin gözdesi olacaksın? Sultanımıza hizmet ettiğine şükret.
Sadece gözdesi değil Fidan Hatun. Şehzadelerin anası olacağım.
Fidan Hatun, Şehzade Hazretleri Hatun'un hazırlanmasını buyurdular.
Hangi hatun ağa? Söyle.
Zeliha Hatun.
İşittin mi şehzade anası? Öyle raks etmek de olmuyormuş. Haddini bileceksin. Şimdi hamama git. İyice yıkan paklan. Kılığını kıyafetini değiştir, işinin başına geç. Bir daha da sakın bana yalan söyleme. Sen de bakma öyle. Şehzademiz için Zeliha Hatun'u hazırla.